altmışıncı dakikasını yapacağım.
Gençler adam şey Schmeichel'dan yarım voley yedi.
Ben aynısını sana yapacağım. Gül sen gül. Gül gül gül. Hocam.
<laughs>
Johan Cruyff gol yemiyor. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün El Pesico'nun son dört haftasına artık son son maçlarına hoş geldiniz Ümit abi.
Son dört hafta oğlum, son iki hafta.
Pardon, son iki hafta hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeş.
Bu video kaç bine gelir abi arkadaşlar? Son iki haftaya özel, iki bin yirmi beşe özel.
Gençler şampiyonluğumuz için yirmi bin like.
Fırtına güçlerden yirmi bin like bekliyorum. Şaplakçılardan beş bin gelse yeter. En az yirmi beş bin beğeni bekliyorum. Umarım beni kırmazsınız. Bugün ben kaybedersem David Beckham, beklenen yıllar sonra beklenen o düello.
Sonunda.
Ümidi kaybederse Vieira'sını siliyor arkadaşlar. Şimdi kadromuzu görelim. Burası bizim rüya Johan Cruyff Arena'da yıllar sonra bir düello ile karşınızdayız. Bugün Vieira'yı alıp gidiyoruz. Beckham'ı verirsek şampiyonluk direkt gider arkadaşlar. O yüzden elimden geleni yapacağım.
Şampiyonluk zaten gitti abim.
Öyle mi abi? Kim dedi bunu? Hangi analizci?
Abim yani artık yüzde seksen sekizlik bizde gözüküyor artık.
Dembele çok güzel geçti orada. Allah Allah. Kim koyuyor ya bu oranları ya?
Oyuncu kadrosuyla, puan farkıyla.
Oranlı e, yenemiyorsun beni bir türlü ama.
Hop. Şunu bir ye- Hocam!
Aman aman ya, bu kadar kötü.
Yırt formayı ya.
Başlar geçen Pele silindi diye oyunun en iyi ismi silindi yazdım.
Tamam.
Messi silinmemiş yazmış şaplakçı veletler.
<laughs> Çok güzel bu arada.
Çok güzel de ben de çok komik bir yorum bence. Pele Messi'den bin kat daha iyi.
Efsane bir yorum.
Oyuna göre Pele Messi'den daha iyi.
Oyunun en iyisi yüz, iki yüz gol artı asistle Messi.
iki yüz mü?
Vallahi ya sayıyor çocuklar.
Ümit abi sekiz yüz elli falan olması lazım mı?
Hayır, gol artı asist iki yüz.
<laughs> İşte ya adamların daha fazla rakam.
Gol artı asist Beckham yüz iki yapmış. Benimki iki yüz.
Gol artı asist artı top tutma beş yüz.
<laughs> Ver lan şunu. Ya sana çok üzülüyorum abim ya.
Nedved gel abi sana gel. Abicim neye üzülüyorsun? Önce bir gol at bana, önce bir kazan, ondan sonra üzülürsün abi.
Çok, sen kendi stadında yirmi maçtır doksan dakikada yenemiyorsun abim.
İyi izle şimdi.
Ya ver şu topu, nereye gidiyorsun? Süt gücü ya. Gençler Vieira'yı vermez ama lig bitiyor. O yüzden kabul ettim düelloyu.
Ben de Beckham vermezdim o yüzden. Yoksa ben Beckham asla bir düello öyle ya.
Şöyle gördük şimdi.
Hiçbir şartla koymam arkadaşlar. Vieira'yı silmek için Beckham'ı koydum. Şimdi Dembele kaçtı.
Offside.
Osman Dembele durdu ve harika bir gol. Bu bir. Kaldı yedi gol. sekiz için bugün sekiz atacağız arkadaşlar. sekiz. Bu bir. Haydi beyler. Çok güzel. Çok formda hissediyorum kendimi. Pele'den çok güzel bir asist Dembele'ye. Dembele durdu ve yüzde yüz gol aradı, bu bir. Abi atak yapacağım mı?
Ver şu topu, nereye gidiyorsun?
Hocam.
Ne?
Canım acıyor. Canım acıyor.
Hocam kendi aldı ya.
<laughs> Hocam çok sert. Şuna bir kırmızı kart şu pozisyonu. Hadi ya.
Çarptı ya süt gücü ya.
Beckham kendi maçında diyor ki baba varsa diyor burada bir tane. Oyuncu da dikiyor bak, istediğin kadar oyuncu dik. Tek baba varsa o da benim diyor. David Beckham.
Ya üstüne geliyor Schmeichel ya.
Abim beş tane oyuncu diksen de fark etmez. Beckham baba.
Schmeichel üstüme geliyor abicim ya.
Affetmez. Kaldı altı arkadaşlar. Lig bitmeden size bir sekiz şoku yapayım mı? Hadi bakalım.
Neyin hayalini kuruyorsun sen ya?
Abim ben sekiz atacağım bugün. Bekle bekle. Pele yine aldı o topu gidiyor. Hocam. Hocam bunda da faul, kırmızı uyarı uyarı.
Şöyle gördük. Şöyle gördük. Ne oluyor ya?
Eyvallah abim.
Şöyle gördük Edgar Davids. O da bıraktı şimdi. Güzel geliyoruz. Patrick Vieira ördü oraları. Verdi pasını. Baggio. Baggio da bıraktı. Michael. Michael oynadı içeriye. Baggio!
Öyle bir şey yok abim. O! Yetişemiyoruz mu? Nedved'e yetişemiyoruz mu abim ha?
Şimdi Baggio çek topu.
Ya bir de çöp diyor arkadaşlar. Nedved'i mi dü Nedved'i daha düelloya soktum Beckham yerine, kabul etmedi.
Baggio ver oğlum. İşte bu verebildi. Michael.
Çöp diyor Nedved'e.
Çöp la.
Ya abi.
Nedved'in ne başarısı var bu sezon? Sana ne kazandırmış?
Nedved bana kazandırmasına gerek yok. Onun takıma uyumu yeter. Ya Allah Allah.
Biz Nedved toplarını açmıyoruz bile.
O zaman Beckham sana ikinci top.
Bu ne ya?
David Beckham abim.
Allah Allah, her vurduğu gol oluyor.
Bizde böyle abi. Yamaguchi F C'de böyle baba. Bu üç. Güzel. Çok güzel. Kaldı beş. Hadi beyler.
Şu saçmalığa bak ya. Ver abim.
Aman Pique.
Patrick Vieira bıraktı şimdi.
Aman Pique.
Eto geliyor. Samuel Eto'o. Hı?
Schmeichel.
<laughs>
Sektirmiyor kral.
Tokatlamadı bile.
Sektirmiyor. Ya böyle bir kaleci olabilir mi ya?
Bugün bu statta bir şeyler var.
Yeni stadımız Johan Cruyff Arena.
Of, manyak geldik bu sefer. Al abim.
Aşağı çekecektim.
Niye çekmedin aşağı?
Ya çekecektim, çekmemiş iyi ki. Bu stadyumumuz Johan Cruyff Arena'yı seçtim arkadaşlar.
Çöp stat.
Johan Cruyff Arena yeni stadımız olsun mu?
Çöp stat.
Ya abim he. Johan Cruyff Arena, Johan Cruyff'a geldi top.
Vieira indirdi. Chiellini.
Ya Chiellini kaç tane stopersin, kaç tane şutun var oradan, golü bıraktın.
Vieira. Edgar Davids bıraktı şimdi Eto'o.
Hocam bir şeyler oluyor.
Samuel Eto'o. Ne?
Ne ne abim üzerine geldi.
Niye böyle patates gibi gidiyor toplar ya?
<laughs>
Allah Allah.
Pele. Gel.
Bugün takımda bir şeyler var. Van Dijk iyi oynuyor.
Abi hep böylesiniz siz be abim.
Daha geçen yedi yedin ya.
Hep böylesiniz be abim.
Ya sen abim sen Schmeichel'dan gol yediğin videoyu izledin mi? <laughs>
Ben de o zaman şimdi Schmeichel forvet alıyorum, gol atacağım sana, bekle.
At yap.
Tamam bekle bekle. İkinci yarının altmışıncı dakikasını yapacağım.
Gençler adam şey Schmeichel'dan yarım voley yedi.
Ben aynısını sana yapacağım. Gül sen gül. Gül gül gül. Aynısını yapacağım şimdi. Dakika bir altmış olsun, oyuna direkt Schmeichel geliyor.
Abim o şeye benzemez ama söyleyeyim. Şunu bir ye.
Gel. Gel.
Ya.
Çok güzel kaçtı Pele orada. Pele gidiyor. Pele!
Ne Oğlum ya.
Ağlamaya devam diyor Pele. Mükemmel bir gol, kayarak gol.
Bugün bir şeyler var gençler, şaka gibi.
Pele'den. Abim ağlama, ne olur ağlama ya. Vallahi bak. Vallahi çok ağlıyorsun ya. Vallahi.
Şuna bak, adam kayarak dokundu topa. Bu ne? Bu ne biçim gol la?
Ağlama be abim. Buna bari şey yap. Bu da mı beleş? Gördüğünüz gibi Johan Cruyff kaleye, Schmeichel'ı forvete aldık. İnşallah üç üç olmaz arkadaşlar. Tek korkumu çünkü bana yaptığı için intikam almak istiyorum ben şu an. Yoksa ben Schmeichel'ı gol atmak istemem.
Öyle mi abi?
Öyle abim.
Çok mu üzüldün sen onu yaptığıma?
Yo, sadece intikamımızı alacağız. Umurumuzda olmadı.
Ya hocam tuttu orada. Şöyle şimdi Vieira, Vieira dokundu.
Ver.
Edgar Davids! Ne?
Oh! Çok güzel. Çok güzel.
Reis. Kaleyi tuttursan goldü.
Nedved olsa yüzde yüz goldü. Nedved olsa yüzde yüz.
Kaleyi tuttursan goldü.
Pas verdim.
Bitmişti maç.
Gel.
Vieira indir.
Hocam maç bit. Hocam!
Ne?
Allah Allah, canımızı acıtıyorlar ya.
<laughs> Aa, inanılmaz şeyler oluyor ya.
Schmeichel!
Şöyle gördük. Şöyle gördük.
O son anda Osimhen'i görmediğin için teşekkür.
Şöyle gördük. Şöyle gördük. Şöyle lan oraya değil lan Kerem'e lan oğlum lan.
Ya Cannavaro.
Osimcan.
Ne? Ha. Kaleci kötü ya, o yüzden ben de korktum ya.
<laughs>
Schmeichel var zaten kalede.
Ya şaka gibi ya.
Johan Cruyff gol yemiyor. Schmeichel çok güzel verkaç yaptı orada. Geçti çalımını attı.
Ya şundan ya Schmeichel yat yere ya.
Hocam bu nedir ya?
<laughs>
Adam acı çekince zevk alıyor. Görün arkadaşlar, gülüşlere bak.
Yat yere ya.
Schmeichel acı çektikçe zevk alıyor ya.
Schmeichel'la mı vuracaksın?
Evet. Kaç metre bura, uzak mı?
Bilmiyorum, bugün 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 her şey giriyor saçma sapan.
Zor mu?
Bu da girebilir.
otuz dört metre zor mu? Schmeichel! Hayır ya!
İşte bu.
Bu olmasın ya. Ne olur ya.
Zaten hadi beyler.
Ya of. Nasıl unutacağım şimdi ben bunu ya?
Sen zaten onu sadece frikikten atabilirdin.
Benim psikolojim bozulacak ama şimdi nasıl unutacağım?
Niye?
Abi o gol olsa...
Yanlış adam.
Bugün. Bugün.
Yanlış adamla attın.
<laughs> Bugün sekiz mi geliyor? sekiz mi geliyor? Fırtına gücü şampiyonluk haftasında şampiyon gibi oynamaya devam ediyor. Beckham'la aldık o golümüzü, bugün sekiz mi geliyor? İsmail'den gol yiyeceksin, izle.
Tamam gel Schmeichel bebesi.
Hocam.
<laughs> Bir insan kaleci de nasıl yarım voley yer ya? Aklım hayalim almıyor şimdi Messi. Messi. Vur oğlum, kale boş.
Johan Cruyff.
Oo.
Hocam bitir maçı. Ver abi.
Oha.
Ne oldu be abi? Hadi Schmeichel lan. Haydi oğlum lan. Ya.
Şöyle gördük. Şöyle gördük.
Haydi. Hocam son atak bende olsaydı ya.
Şöyle gördük.
Hop.
Johan Cruyff.
Girmiyor arkadaş.
Üzerine vuruyorsun abi.
Bitir hocam.
Ve beş sıfır Johan Cruyff Arena'da bitiyor. Pele'nin iki golü var. Diğer goller kimin unuttum bilmiyorum ama çok easy, çok kolay bir maçtı. İstatistiklerimizi görelim bugün.
Takım hiç gününde değil.
Bombaladık resmen. beş sıfır oluyor. Tarihe geçen bir skor daha şimdi. Bingo'ya. Bingo'ya değil. Vieira'yı siliyoruz. Vieira'yı. Sil abi. Şu an var ya bir üzgün. Bu adam bir üzgün. Yemin ederim bunu en iyi ben bilirim.
Kayıttayım.
En iyi şaplak siler bilir. Sil abim.
Abicim bizim kadromuzun derinliği beş yüz oyuncumuz var takımda.
Sil. Öyle mi abim? Öyle mi abim? Öyle mi abim? Sil Vieira'yı, ondan sonra diğer dört yüz doksan dokuz kalsın hadi.
Patrick Vieira.
Kendinize iyi bakın. Diğer düellolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lider fırtına gücü diyeceksiniz.
Kilidini açıyoruz gençler.
Ve
Çok da üzgün değiliz çünkü zaten sıfırlanacak takımlar. İki hafta sonra görüşeceğiz.
bay bay. Ne oldu kızım?